Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fidye, geçerli bir sebepten dolayı Ramazan ayında orucunu tutamayan bir Müslüman kardeşimizin her oruç için fakir Müslümanlara bir fitre karşılığı, sadakayı fitir karşılığı para ödemesine denir. Çok yaşlı, oruç tutamıyor, gençleşmesi söz konusu değil. Veyahut da sürekli bir rahatsızlığı var. Doktorlar demişler ki artık sen oruç tutamazsın, şu ilaçları günde şu kadar kullanacaksın. Bu kardeşlerimiz e, tutamadığı her bir oruç için bir fitre karşılığı e, fakir Müslümanlara verirler, bir bedel verirler. Bunun adı fidye, D ile fidye. E, bazen şöyle diyorlar, e, hocam oruç tutamıyorum, doktor oruç tutmamı yasakladı, şu kadar ilaç kullanıyorum. Ancak fidye verme durumum da söz konusu değil. Yani maaşım yeterli değil. E, ne yapayım? Allah hiç kimse gücünün yetmediği bir şey yüklemiş değildir. Böyle kardeşlerimiz herhangi bir şey yapmalarına gerek yok, üzülmelerine de gerek yok. Allah'a dua etsinler. Mevlamız onların bu mazeretlerini, özürlerini kabul edecektir. Eğer değişiklik yok ise bu sene e, Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından e, bir fitrenin e, yirmi sekiz T L olduğu bildirilmiştir. Tabii bu otuz lira olursa daha güzel olur ama yirmi sekizin altına düşmemesi lazım. Kardeşimiz durumu iyidir. Efendim elli lira verir, yüz lira verir. Bu kendi karıdır, güzel olur ama e, bu belirlenen rakamın altında vermek doğru değil. Yani vermemiş gibi durum da söz konusu olabilir. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından her yıl belirlenen bir fitre ne kadardır? Bu sene ilan edildiği kadarıyla yirmi sekiz liradır ama biz dediğimiz gibi otuz verebiliriz, kırk, elli hatta yüz verebiliriz. Ne kadar çok verirsek bu bizim artımızdır, sevap kazanmamıza. Onun altında vermemek lazım. Demek ki fidye geçerli bir sebepten dolayı sürekli hasta ya da çok yaşlanmış bir Müslümanın efendim tutamadığı oruçlarının bedelini her bir oruç için bir fitre miktarı fakir Müslümanlara vermesidir. Allah'ımız ibadetlerimizi kabul eylesin, günahlarımızı affeylesin, hepimizi razı olduğu, sevdiği bir işle meşgul eylesin. Sevmediği, razı olmadığı bizi kendisinden, rahmetinden, mağfiretinden uzaklaştıracak ne varsa bizleri de onlardan uzak eylesin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.